bireysel çabalarımızın küçücük bir etkisi olduğunu düşünebiliriz. Ancak unutmayalım ki, büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Her bireyin yapacağı bilinçli tercihlerin bir araya gelmesiyle küresel ölçekte büyük bir fark yaratılabilir. Şimdi bireysel düzeyde neler yapabileceğimize daha detaylı bakalım. Birinci, enerji tasarrufu. Elektrik kullanımımızı kontrol altına almak, küresel ısınmayla mücadelede önemli bir adım olabilir. Gereksiz yere açık bırakılan ışıklar, fişe takılı bırakılan cihazlar, enerji israfının başlıca nedenleridir. Bu alışkanlıklarımızı değiştirmek, hem doğayı hem de cebimizi korur. LED ampuller gibi enerji tasarruflu teknolojilere geçiş yapmak, enerji tüketimini büyük ölçüde azaltabilir. Bir LED ampul, klasik ampullere göre %80 daha az enerji tüketir ve çok daha uzun ömürlüdür. Elektrik tüketimi dışında, su ısıtıcılarının ve klimaların doğru kullanımı da enerji tasarrufu sağlar.